Merhaba arkadaşlar, birlikte ben benim evet bir videoda bildiğiniz gibi almadığımız stickerları almıştık. Bir de bazı şeyleri göstermiş. Yani gizli yerleri. Evet. Sırada gizli bir yerimiz var. O da backrooms. Backrooms'a gitmenin aslında yolu var. Hemen Hemen bakın. Üç taşa ihtiyacınız var. Şöyle. Buradan çıkabiliyorsunuz. Yok, çıkamıyormuş. Ama bu evden çıkılabilir. İki. Bir tane şuradan alacağız. Üç olmuş olacak. Evet. Backrooms'a düşmenin yolunu göstereceğim. Birincisi çok basit. Üç taşa ihtiyacınız var. Bu arada bunu buraya karşıya geçmeniz gerekiyor ama ama bunu kullanmayın. Taş uçar vallahi denize. Ve bir daha geri tutamazsınız. Burayı kullanacağız. Sonra da bunu koyup tam şuraya koyun. Bakın gördüğünüz gibi gitgide oyun bozulur. Bozulur. Hayır hayır. Oh tamam. Evet. Bildiğiniz üç taşa ihtiyacımız var. beş taş olsaydı beş taş. Yani beş taş olsun. Allah. Evet. Bu arada bir tane altın aldım. Bir tanesi elmas. Bu da D J P R. Bunu altın alırken elmas aldım. Nasıl aldım ben de bilmiyorum. Evet. on iki saniye sürüyormuş bu arada. Şimdi taşı bunun şöyle yanına yerleştireceksiniz. Üstüne değil de yanına. Heh, aynen bu şekilde. Trambolinden daha iyi gittik. Sırada bir tane daha kaldı. Hadi ya. Trampolin. Şuraya yetişir miyiz? Yetiştik. Yay. Şimdi bunu da en ortaya yerleştiriyoruz. Evet. Yerleştiremedim. Gel gel şuraya gel gel gel. En kolay yolu bu. Şimdi bakın. Buraya gidin. Buradan suya geliyorsunuz. Ama buradan aşağı düşerseniz selamun aleyküm. <laughs> Neyse bir tane daha yol var. Sonra onu da gösterelim. Allah dur. Ay kendi geri dönecek.
Burada onu yapmak birazcık zor. Ben de yapamıyorum aslında ama. Tek bu yolu göstereceğim. Onları almak istemiyorum. Evet. Şimdi tüm stickerları bulmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi tüm stickerları aldım. Şu an bir sticker orada. Bir sticker koca eve e, bu bakınkiler ve kovandaki iki tanesi burada ama burada saklı, yani stickerlar burada. Ama Kar Vadisi'nin köyünün geçiş yerlerinde onlar. Evet, Kaplumbağa köyünden başlayalım. Evet. Bu arada gördünüz. Gördünüz mü? Orada görmüşsünüzdür herhalde stickerları. Bir tane sticker göstermiştim ama onu yine de göstereyim. Belki izlemişsinizdir. Bakın bir tanesi trampolinden zıplayıp buraya gelmeniz gerekiyor. Ben ise buraya gelmeyi başardım. Nasıl başardım ben de bilmiyorum. Bakın trampolinden uçup şuraya gelmeniz gerekiyor. Ama ben yaptım. Ama bir keresinde yapmıştım. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Hadi. Yok olmadı. Farklı yönleri var mı ya? Yok abi, hiçbir türlü farklı yeri yok. Sticker tam karşınızda şu. Sen ben niye buradan atlamıyorum ki? Uhu. What? Ben bunu nasıl alamadım? Hadi bakalım. Ah! Ah! Yeter ama. Ah. Hayır, gene alamadım. Neyse. Siz gördünüz artık, siz alırsınız. Bir tanesi de suyun içinde, onu almak çok kolay. Bakın bir tanesi de burada. Sadece ben yerlerini göstereceğim. Yani almayacağım. Sadece yerlerini göstereceğim. Siz alırsınız. Yani almakla uğraşmayın. Bakın buradan trampolinden geçip bakın. Burada sticker görüyorsunuz. Bu çiti kırarak bu sticker'ı alabilirsiniz. Ve ben yanlışlıkla sticker aldım. Neyse. Hemen Kar Vadisi'ne ışınlanalım. Ee, ışınlanamadım ama yanındayım. Böyle bir uçuyoruz, Kar Vadisi'ne uçuyoruz.
Ne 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 ne. Bir tanesi şurada. Onu göstereyim. Bir tanesi şöyle. Bu arada Yeti'nin yanında. Yanımızda yetimi. Bakın şurada. A Yeti. Yani ben. Evet ben. Çünkü ben Yeti'yim. Gel gel sen beni mi öldüreceksin? Yes. Şimdi bir tanesi de şurada. Şurada bir yerde. Bakın burada. Ama çok kolay. Bakın tam burayı, bu evde. Bakın bu geyiğin üzerindeki evde. Bir tanesi de şurada ama onu zaten almanı yere düşünce almanızın imkanı yok. Yani her türlü alabiliyorsunuz ama size bir şöyle şapla bir koydum bakın. Bakın şurada bir yer var ya. He işte oradan sonra birazcık ileri ilerleyip şunu yapıyorsunuz. Dur dur burası değil. Şurası. Ya dur lan burası da değil. Şurası o zaman. Evet burası. Yanından yaparsanız ama alma imkanı var. Evet, burada. Hemen Bemotep Çeli'ne ışınlanalım. Bu arada soğuğu seviyorum çünkü yetiyor. Neyse hadi hemen ışınlanalım. Merhabalar. <laughs> Buraya ışınlandım. Nasıl buraya ışınlandım ben de bilmiyorum. Neyse hadi gidelim. Gel de yatçı olduğum için. Çünkü yeti. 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 Oo burası çok sıcakmış lan, eriyeceğim. Ama böyle hep çölüne gidelim. Burada elimde balon var. Balon. Patlatacağım seni balon. Hop. Tamam patlamıyor. Nasıl güm diye patlar oluyor. Bir tanesi şurada. Hmm, arabayla gideceğim. Şurada. Burada zaten ben konu var. Şurada herhalde. Aynen. Bakın şu. Bakın. Ben gene gösteriyorum sadece. Ama onu yapmanız gerek. Yoksa olmaz. Bir tanesi şunu da almadan gitmiyorum ya. Şurada bir tane daha vardı. Aa!
Hop. İleri. Bir tanesi de şurada bir yerde. Buraya gitmenin kolay bir yolu var. Allah. Arabayı buraya koyup şunu yapıp geçiyorsunuz. Ama aslında buraya öyle geçemiyorsunuz. Evet, burada. Ucundan gözüküyor. Şöyle göstereyim. İşte bir oda orada. Sadece gösteriyorum. Ama bir tanesini alırken mecbur canımız gidecek. Ama gitmeyebilir. Ben onu alırken canım gitmedi. Son anda yetiştim. Evet, o da nerede olabilir? Tabii ki de hani belli zaten. Aşağı düşüp nereye gidiyorum şimdi ben? Evet, burada. Burada. Un vun araba süren ayı. Evet, hemen ayı köyüne geri dön. Devam hadi bakalım. Burada koca ev var. Bir de kovan var ama kovanda ben almak kolay. Merhaba abi. Aa, profesör. Tamam, şuraya bu profesör. He. Patlayacaksın balon. Evet, nereden başlıyoruz? Tabii ki de ilk önce artık onu uçakla alabiliyorum. Yani bir kere denemiştim bunu önceki videodan sonra ve yapmıştım. Video, videoyu izlerken bir şey var mı diye izlerken yani bir deneyim dedim ve oldu. Meğersem üstten gitmem gerekiyormuş ya. Bu arada uçağa bindim. Bu, bu uçak orada takılı kaldı. Ona bindim. Onu... Bekleyin bekleyin. İki tanesi de yukarıda. Ay, bir tanesi yukarıda, bir tanesi daha burada var. Bu arada sadece gösterip gideceğim. Yani almayacağım. Onu almıştım çünkü görmek için. Gördüğünüz gibi öyle alabiliyorsunuz. Evet. Ben neden buraya geldim? Evet, gerçekten ben neden buraya geldim? Sticker almak için şu uçağa binecektim.
Bom. Şöyle yukarıdan yukarıdan gideceğiz. Yes. Bir tanesi de burada. Ama bunu yaparken zorlanabilirsiniz. Yani ben neden yapamam diyebilirsiniz. Yani evet. Burada yani. Üstten gitmeniz gerekiyor ki kapıya ulaşın. Bir tanesi de bu. Aa. Arada şunu da göstermiştim. Bir tanesi de burada. Bunu göstermiştim önceki videoda. Gerçekten çok iyi yani. Yani bu profesörün bir icadı herhalde. Neden böyle bir şey yaptı ben de bilmiyorum. Sırada kovan var. Hemen dur ya dur. Kovana ışınlanacağım. Hem de etiket, etiketlerin yanına bu şekilde nerede olduğunu bulabilirsiniz. Ama evet, bir tanesi burada bir yerde. Bakın. Bu hareketli cisimleri bitirdikten sonra buraya geliyorsunuz. Ve alın size ördek. Yani sticker. Bir tanesi de şurada ko kovanın içinde, şu düşen kovanın. Evet, kovan da şurada. Hayır, dur dur dur. Bakın şuraya geliyorsunuz. Sonra şu Allah. Tamam tamam. Şu boruya. Aa! Gösterdiğim yerden bu boruya gelip şu boşluğa atlıyorsunuz ve tada size arı. Evet, son sticker'ımız burada saklı. Bakın bu paranın altında şöyle bir sticker var. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.